Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile daha buluşuyoruz. Bugünkü videomuzda anlatmak istediğim şey iPad ile nasıl not tutabileceğimiz. İlk olarak elimdeki iPad modelinden bahsetmek istiyorum. Şu an elimde gördüğünüz iPad, iPadpro on buçuk olarak geçiyor. Zannediyorum iki bin on yedi iki bin on sekiz çıkışlı iPad'lerden bir tanesi. Şöyle görebildiğinizde bir adet akıllı kalemi var. Bunun sayesinde not alıyorsunuz. Şimdi bununla hangi programları kullanmamız lazım? İşte üniversitede ya da liseye gidiyorsanız lisede nasıl iPad üzerinden not alabilirsiniz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle dijital ortamda not almak istiyorsanız ya böyle bir iPad'inizin olması lazım ya da yine bu iPad vari diğer tablet programları kalemle yazmaya elverişli böyle bir makinenizin olması lazım veya iPad'e benzer ama iPad kadar teknik özellikleri belki işte video izleme, oyun oynama gibi imkanlar sunmayan bir takım elektronik defter gibi aygıtlar var. Onlar üzerinden not alabilirsiniz. Böyle bir aygıtınız varsa ve online olarak not almak istiyorsanız hangi uygulamaları kullanmak istiyorsanız biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Notability diye bir uygulama var. Notlarımı hep uygulamayla alıyordum. Şimdi bu uygulamadan genelde bahsetmek istiyorum. Şöyle görebildiğiniz gibi sol tarafta bir takım konu bölümleri var. Burada istediğiniz gibi ekle tuşuna basarak uygulamadan konu veya ayrıştırıcı ekleyebilirsiniz. Mesela ben bu Advanced Marketing Management bölümünü okurken işte bizim aldığımız bir takım dersler vardı. Bazı gördüğünüz gibi dört yüz bir, dört yüz iki, dört yüz üç diye geçen. Ben her bir ders için bu tarz bir konu oluşturuyordum. Herhangi bu şekilde konu oluşturduktan sonra diyelim ki birinci hafta diye üniversitenin böyle her ders öncesi yayınladığı slaytlar olurdu hocaların vesaire. Biz bu slaytları indirirdik. Hoca tahtada bir şeyler anlatırken siz de aynı zamanda indirdiğiniz slaytlara notlarınızı alabiliyordunuz. Mesela benim burada görebildiğiniz gibi ders anlatılırken slaytların üzerine aldığım bir takım notlar var. Mesela diyelim ki burada hoca önemli bir şeyden bahsetti. Hemen burada rengini seçebiliyorsunuz kaleminizin, yazış büyüklüğünü ya da işte nasıl yazmak istediğinizin vesaire. Kalın bastırırsanız daha kalın ya da daha ince bastırırsanız daha ince gibi takım şeylerini seçebiliyorsunuz. Ya da işte silmek istiyorsunuz vesaire. Buradan araçlarını seçebiliyorsunuz. İsterseniz burada metin olarak veya bir metni kaydıracaksınız. Bunu alıp buraya metninizi yazıp kayıt edebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bunun haricinde diyelim ki üstünü böyle highlighter'la çizmek istiyorsunuz. Highlighter'ınızın rengini, büyüklüğünü işte vesaire seçebiliyorsunuz uygulama sayesinde. Kesme, kopyalama, resim ekleme şeklinde şu tarz özellikleri var. İstediğiniz gibi kamera fotoğraflarınızı, yapışkan notlarınızı, mesela yapışkan not ekleyelim. Boş ekleyelim gibi. Buraya diyelim ki heh, mesela bir şey not aldınız vesaire. Yapışkan not ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabildiğiniz bayağı güzel bir uygulama. Bunun haricinde illa slide gibi belli uygulamalara not almanıza gerek yok. İşte diyelim ki normal bir defter gibi el yazınızla not alabilirsiniz. Mesela örnek olarak deneyelim. Ben daha çok ince renkli ve siyah renkli yazmayı sevdiğim için burada bu arada sayfanızın tipini de seçebilirsiniz. Ya da işte hangi sayfaya gitmek istiyorsanız vesaire bunu seçebiliyorsunuz. Kağıt Boyutunuzu, işte çizgili kağıt mı istiyorsunuz, noktalı kağıt mı istiyorsunuz, rengini farklı mı istiyorsunuz, bunların hepsini seçebilirsiniz. Mesela anında sayfalar bu şekilde oldu gibi. Bunun haricinde kalemlerden bahsediyordum. İstediğiniz gibi konular el yazınıza göre işte bir, iki, üç veya el yazısıyla yazmak istemezseniz burada metin ekleyebiliriz. Hızlı metin kutusu dedik mesela. Buradan kendiniz normal yazı ekleyebilirsiniz veya bunu alıp taşıyabilirsiniz. Veya işte silmek istiyorsunuz, şak diye hemen bu, bu şekilde silebilirsiniz. Bunu da kaldıramadık. Hı. Bahsetmek istediğim bu tarz konular, ana ayıraçları vesaire oluşturabiliyorsunuz. Mesela benim aldığım daha önceki notlardan istediğiniz gibi yazıp veya işte diyelim ki herhangi bir slaytın üstüne notlarınızı vesaire ekstra alabiliyorsunuz. Bu açıdan iyi. Uygulama genel anlamda bu şekilde çalışıyor. Ücretli bir uygulama. Şu anki ücretini bilmiyorum ama ben aldığımda yaklaşık elli altmış lira gibi bir uygulama fiyatı vardı. O açıdan iyi. Onun haricinde iPad'le genel anlamda bu not tutma, kalem kullanma vesaire deneyimimi sorarsanız bayağı kolay bir şekilde notlarınızı vesaire tutabilirsiniz. Ama şöyle bazı negatif etkileri olabilir. Şimdi genelde Türkiye'de işte eğitim öğretim hayatında özellikle biraz <laughs> benim yaşımdaki nesiller iyi bilir. Genelde teknolojik aletlerden ziyade hep kağıt kaleme alıştığımız için bu tarz elektronik aletler bazen garipsenebiliyor. En azından ben garipsemiştim ilk kullanmaya başladığımda. Bir de genel anlamda dersin işleyişi de çok önemli. Dediğim gibi Türkiye'deki üniversitede okurken hocalar bazen slaytları bile vermiyordu. Yani slaytları değil önceden vermek, sonradan bile almamız çok zor olabiliyordu. Böyle bir durumda slaytın üstüne mesela not alamayabiliyorsunuz. Ya da işte hoca sınıfta elektronik bir alet getirmenizi istemeyebiliyor. Bazı hocalar öyle de olabiliyor. İşte hocasına göre değişiyor. Bu tarz sorunlar olabiliyor. Veya işte diyelim ki devlet okulunda okuyorsanız çaldırma ya da işte göz kulak olma gibi takım sorunlar ortaya çıkabiliyor. Veya herkesin içinde hani o ortamda olan olabilir, iPad'e olmayan olabilir. Kullanmak istemeyebilirsiniz. Dikkat çekmek istemeyebilirsiniz. Böyle negatif etkileri de var. Ama ders işleyişiniz müsaitse, slaytlara kolay erişebiliyorsanız veya işte tuttuğunuz notları mesela bu uygulamada da öyle, bilgisayarınızdan vesaire çıktısını almak istiyorsanız veya bilgisayarınızdan görüntülemek istiyorsanız hepsine aygıtla, yani tek aygıtla değil de hepsine tek bir uygulamayla ulaşmak istiyorsanız hem telefonunuzdan hem bilgisayarınızdan hem iPad'inizden gayet kullanışlı bir uygulama. Gösterdiğim gibi bu şekilde istediğiniz gibi notlarınızı üstüne yazarak kullanabilirsiniz.